Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. 2009'da başlayan ve bu zamana kadar gelen Yunanistan'daki ekonomik kriz, Atina yönetimini zor durumda bırakıyor. Avrupa Birliği ile yapılan mali ve bypass anlaşmalarıyla ekonomilerini ayakta tutmaya çalışan Yunanistan, 2021 yılında pek çok geri ödeme ile karşı karşıya. Yapılan anlaşmaların karşılığını vermek için nakit arayışa giren Atina, son çareyi adalarını satışa çıkartmakta buldu. Daha önce 2015 ve 2017 yıllarında da pek çok adayı satışa çıkartan Atina yönetimi, bu yöntem ile nakit akışını sağlamayı planlıyor. Yunan Greek City Times'tan Natalia Martin tarafından kaleme alınan haberde Yunanistan, Türkiye sınırının hemen yanı başında bulunan adalarında yer aldığı satış listesinde, irili ufaklı 6 adanın satışa çıkarıldığını duyurdu. Küçük adaların satış fiyatının 2,5 milyon euro kadar olduğu ifade edildi. Satışa çıkarılan adalar arasında Türkiye sınırının yakınındaki İskili yakınlarındaki Rine Adası dikkat çekiyor. Satın alma noktasında açıklanan şartlar ise dikkat çekici. Özellikle vurgulanan detaylar arasında, satın alacak olan kişinin milliyetinin herhangi bir önem teşkil etmediği ifade edildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.